Beraber misler gibi bir bakım rutini yapalım. Duş alıp ferahladıktan sonra cildime bir maske hazırlayacağım. Ayzen'den almış olduğum aloe vera jeli kullanacağım. İlk önce kasemize 2 tatlı kaşığı kadar pirinç ununu ekleyeceğim. Daha sonra bu birincilik ödülü almış olan aloe vera jelimizi kullanacağım. Yapısına bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Hemen ardından şöyle biraz süt ekleyeceğim ki kıvamı iyice otursun. Şöyle saçlarımızı güzelce dağıtalım. Krem sürüp güzelce taradıktan sonra artık maskemizi sürmeye başlayabiliriz. Temiz cilde uygulamamız çok önemli. Şunun şu yumuşaklığına, parlaklığına bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. 15 dakika kadar beklettikten sonra ılık suyla durulayıp geliyorum. Çok çok güzel oldu. Hemen ardından Ayzen'den almış olduğum leke karşıtı serumu kullanacağım. Bu serum aynı zamanda C vitamini ve kolajen içerikli, cildi de parıl parıl yapan bir ürün. Gerçekten çok memnun kaldım. Hemen ardından şöyle bir cilt kararmalarını önleyen bir köpüğümüz var. Kullanımı da çok çok pratik. Koltuk altıma ve dirseklerime kullanıyorum. Siz isterseniz bu diz bölgelerine de kullanabilirsiniz. Her tarafa kullanabileceğiniz bir ürün zaten. Üzerim biraz maske olduğu için değiştirdim geldim. Son olarak da Ayzen'den almış olduğum ıtır çiçeği ve hurma özlü olan hurma kremi kullanacağım. Bunu en sona bıraktım çünkü cildim nemliyken dışarı çıkmak istedim. Şöyle güzelce cildime yediriyorum. Haftada 2 kez masaj yaparak kullanmanız yeterli. Biraz da dudaklarıma vazelin sürdük. İşte bu kadar.